Dünyanın neresinde olursak olalım.
Her şartta,
her durumda,
her an, Gönlümüzde,
her yerde.
duamızda Türkiye'miz var.
Dostluğumuz ve kardeşliğimiz,
birliğimiz ve beraberliğimiz.
Kıtaları ve asırları aşarak
daim olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü kutlu olsun.